Antalya'nın Fethi'nin 817. Yıl Dönümü Antalya Valiliği, Büyükşehir Belediyesi ve Akdeniz Üniversitesi ortaklığında düzenlenen programla kutlandı. Kutlamalar saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Daha sonra katılımcı ve protokol eşliğinde eller açıldı, Fetih Suresi okundu.
Nefes hürriyetsiz, bir saniye istiklalsiz.
Okunan Fetih Suresinin ardından Antalya Valiliği'nin hazırlamış olduğu Antalya'nın Fethi ile ilgili kısa bir film gösterisi izletildi. Kutlama programı kapsamında konuşan Antalya Valisi Hulusi Şahin konuşmasında gençlere öğütlerde ve tavsiyelerde bulundu. Vali Şahin konuşmasında aynı zamanda Türklerin yakan yıkan bir fethetme anlayışının olmadığını da söyledi.
Biz sadece fatihler değiliz. Biz sadece yıkan, yakan, öldüren, ganimet toplayan bir topluluk hiç olmadık. Eğer öyle olsaydık Moğollar gibi gelirdik, vururduk, yıkardık. Sonra giderdik, bir daha da bizimle ilgili bir çeşme bile bulamazlardı. Sadece nefretle anarlardı. Ya da Haçlılar gibi çalar, çırpar, kaçardık, yine nefretle anılırdık. Ama biz geldiğimiz her yerde iki şeye çok önem verdik. Türk toplumunu tanımlayın derseniz Türk milletini iki temel unsurda tanımlanır. Biri merhamet, öbürü adalet. İşte o yüzden Antalya'yı 800 yıldır tutuyoruz elimizde. Yine o yüzden bu dünyanın bu cennet vatanında, cennet topraklarında 800 yıldır varız. İnşallah dünya durdukça da var olacağız.
Antalya Valisi Hulusi Şahin, Türkiye'nin ikinci yüzyılında dünya medeniyetler ailesinin en tepesine çıkacağını da söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında hedefimiz büyük. Artık dünya medeniyetler ailesinin en tepesine çıkacağız. Büyüyeceğiz, gelişeceğiz ve dünyanın en büyük ilk 10 ekonomisi içerisine gireceğiz. Bunu da sizler başaracaksınız. Bunun için de koşmak, yorulmamak, çalışmak, üretmek lazım. Buna yapacak asil kan da sizlerde var.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özenen Özkan ise Antalya'nın fethini kutlamaktan mutluluk duyduklarını söyledi.
Bu duygu ve düşüncelerle Antalya'nın fethinin yıl dönümünü gururla kutluyor. 817 yıl önce bu toprakları bize yurt kılan atalarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Bu programın düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Konuşmaların ardından program halk oyunları ve gösterilerle devam etti. Kutlamalarsa yarın da devam edecek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Antalya'ya gelişi Cumhuriyet Meydanı'nda kutlanacak.